Hep hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Evet. Şimdi şey şeytan ş- şeytan kutusu geldi, alt tane yani galiba geldi arkadaşlar. Ee, uzun zamandır çekemedim video çünkü e, İsta- İstanbul'daydım arkadaşlar. Hemen şöyle ender kutusunu da açalım. Dondu. Heh, tamam oldu. Dokunma basılı tut. Galiba ender bir şey geldi. Bir daha açıyorum. Bu, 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 bu da ender gibi. Bu da gibi gibi. Bu da. Hadi bakalım. Hadi ya bir tane güzel. Zor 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 zor. Çok zor. Hadi. Hadi. Oo, kostüm geldi arkadaşlar. Kostüm geldi. İblis kas geldi arkadaşlar. İblis kas. Oo, çok güzel arkadaşlar. Girer girmez kostüm geldi. Çok çok güzel arkadaşlar. Yeni beceri beceri geldi. Tamam, çıkabiliriz arkadaşlar. Bir şu gaz gasma bakmak, yani niye bakacağım arkadaş arkadaşlar. Gaz nerede? Gaz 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 gaz. Gaz nerede? Gaz nerede arkadaşlar? Hadi gaz. Gaz nerede yahu? Gaz. Gazım heh. Of arkadaşlar, çok güzel duruyor İblis gaz. Bir, bir ben ilk şu İb, iblis gazımla ne biraz oynayacağım. Çünkü çok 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 ama çok güzel duruyor İblis gazım arkadaşlar. Hemen bundan knockout seçiyorum. Knockout'a giriyorum arkadaşlar. Hemen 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 girdik arkadaşlar. O güzel bir harita, harita gibi duruyor arkadaşlar. Ve hemen gasımla koştum. Şu şuradan bir tane pendik salladım ve değdi. Bir pendik daha salladım. Bir pendik daha. Öl, öl. Ah, hayır dostlar. Hayır. Hayır, hayır dostlar. Çok çok, çok, çok zor gibiler. Niye gibi gibiler. Şu an dostlar. Öl.
Hayır. Herkes öl öl ölmüş benim takımda. Hayır dostlar, hayır. Hayır, öldüm arkadaşlar. Hayır ya. Ya ya bizim bizimkiler acayip kötü. Hadi saldırın gençler. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar ya. Of. Hayır ya. Bu, bu hiç güzel bir şey yaşanmadı. Hemen hemen şöyle ben ben de buradan çok güçlü bir karakterimi seçeceğim. O da tabii ki de Chester dostlar. Hemen Chester'ımızı girelim ve Chester'la oynayalım arkadaşlar. E, videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Leino, Süper Mario bir şeyler, çilekli süt var. <laughs> Çilekli süt ne alaka? Çilekli süt. Allah'ım yarabbim. Oo. Dondu arka, arkadaşlar, dondu dondu. Ha, tamam gel, geldi. Hop sen bir aradan çık. Ah Piper da sen bir çık bakalım. Koştuk koştum dostlar buradan. Koştum koştum koştum. Sen de bir geber bakalım. Sen de bir öldü. Bin canım kaldı arkadaşlar. Bin canla kazandım. Çok çok güzel. Bin canla güzel. Bir tane karakterimiz savaştan atıldı dostlar. Ben şöyle Piper'ı da G G G yaptık. Ve turu kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde turu kazandık dostlar. Hemen dokun ve basılı tut. Eh. Hadi bakalım. Zor. Güzel. Ve bir daha girelim ark dostlar. Hemen takım arkadaşlarım maçtan önce top okuyam okuyamadım yine ya. Hemen Alex Slick var. Share var. Sabre Yaren var. Ölün. Bunlara ölüm. Abo çok çok zor bir karakter. Var şu an yanımda, ölüyordum, yüz altmış dört can. Ar arkadaşlar yüz altmış dört can, yüz altmış dört can. Çok çok zor bir canda kaldım şu an dostlar. Öl bakalım ve ve turu kazandık. Geldik.
İkinci tura dostlar. Hemen şöyle bir tane şeyimizi fırlatalım. Dondu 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 dondu. Dondu ama arkadaşlar. Dondu. Hayır. Sabre ile şehir var. İkiye tekiz şu an arkadaşlar. Teke tek kalıyordu. yedi yüz altmış canı kaldı Sabre. Sabre'ye yetmiş üçün. Bu, bu ne? Tekrar kulüple paylaş. Bu tekrar kulüp sohbetinde paylaşmak ister misin? Hayır. De devam diyorum. Ve çıkış diyorum arkadaşlar. Geldik bir sonraki maçımıza. Hemen girelim bir sonraki maçımıza dostlar. Ee, Baba Pro var. Baba Pro. Ba Baba Pro. Baba Pro hayır. Saldır Baba Pro. Oh my god. Oh. Hemen öldüm arkadaşlar. Çok güçlüler. Ve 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 dondu. Ha, tam. Niye Baba Pro ölüyor. Ve ve niye Baba Pro da öldü ve tur kaybettik arkadaşlar ya. Bu çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Hemen. Oo hayır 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 hayır. C- canım yok arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Ay, ay, öl, öldürüyordum tam arkadaşlar. beş yüz canı kaldı. Hayır, öldürüyordum. Ve, ve kaybettik arkadaşlar ya. Of ya. Neyse, hemen bir sonraki turumuza geçelim geçelim arkadaşlar. Yeni savaşçılar edinmek ya, okuyamadım yine arkadaşlar. Kapı, karmadon, glutensiz ekmek, glutensiz ekmek var. Glutensiz ekmek. <laughs> Glutensiz ekmeğe karşı Ayazoyunda. Sal, vur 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 vur. E ne ara kazandık turu ya? Kolaymış bunlar. Aa.
The Dominic Jackson. Dom Dominic öldü. Yok artık arkadaşlar. Bizim takım çok güçlüydü. Hemen buna bir tane gönderdim. Hemen buna da bir tane gönderdim. Sonra tebrikler gönderiyorum ve o tamam. Çok güzel. Hepsi kabul etti beni sanırım. Evet ve Lamas Cranter'ı davet ediyorum. Pirana'yı da da davet ediyorum. Dostlar bakalım gelecek miler? Limes Christ geldi. Bakalım diğer kişi gelecek mi yani? Pirana gelecek mi? Ama galiba gelmiyor Pirana. Evet. Hemen çift hesaplaşma seçiyorum ve maça girelim arka, arkadaşlar. Lams Chrysler. Hemen şuradan bir merhabamızı da söyleyelim. Limes Crimes de gitti. Hayır. Herkes çık, çıktı ya. Ve ben şu an neyim? Şey, şeytanlarda birinci sıradayım arkadaşlar. Dü- dünyada şeytanların şeyinde birinci sıradayım. Ama dünyada mı hiç hiçbir fikrim yok. Ama ben şu an birinci sıradayım arkadaşlar. Çok güzel. Bir şeye bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bunlar değil. Sans beni geçmiş yani. Kankam olan Arda beni geçmiş, yirmi iki bin kupa olmuş. Kuzenim de var. Eymen de var. Kadir, Pipirana, Limes Christ. Benim diğer hesabım ve bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Hemen girelim diğer ki maçımıza arkadaşlar. Birlikte birkaç iyi savaş yaptığında kişiler önerli arkadaşlar listesine arkadaş olarak davet edebilirsin diyor. Bunu da ben zaten biliyorum. Çok da gerek yok. Yoktu buna açıkçası. Çift hesaplaşma mı tek hesaplaşma mı? Çift hesaplaşma. Çok, çok güzel. Hemen koştum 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 arkadaşlar. Uç, uçtum uçtum uçtum. Koş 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 koş. Kutu gerekiyor. Kutu gerekiyor. Koştum arka, arkadaşlar şu an ciddi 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 ciddi. Bombastik ke paşa. Bom bom bombastike bom bom bombastike. Gel gel bakayım buraya gel. Korkak Edgar. <laughs> Korktu hemen de benden ya. Vallahi. Hemen de korkmana ge- gerek yok yahu. Aa. Piper da geldi. İşler karıştı dostlar. Abo dostlar. Tamam, bitti. dokuz şeyleyiz şu an dostlar. Bize meydan mı okuyorsunuz? Bize meydan okum okumayın yoksa meydanın kendisi olursunuz. Hiç, hiç kimseler gözükmüyor dostlar. Ve gözükmeye baş, başladı yavaş yavaş birileri. O kaç kaçtı benimki. Alessio Las diye bir kişi benim benim öldürdüğüm birisi de çık çık çıktı dostlar şu an karşımıza. Bir kişi daha öldü. Oo! Dostlar dostlar dostlar. Çok zordu adam. Uf, oh my god dostlar, oh my god. Hadi. Kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Çok güzel. Yuppie. Birinci olduk arkadaşlar. Basılı basılı tutuyorum. Eh bir şey geldi. Bir daha. Zor zor zor. Gizemli gibi. Gizemli tarzında bir şey geldi. Hemen buradan bin, bin savaşçı güç puanı al- alıyoruz. Bir de Ender bir Ender bir şey aldık. Limes Crimes'ı bir daha davet edecektim ama neyse. Buradan bakıyorum. Daha fazla al diyorum bakalım. Aa, bunlar var. Ben ama bunları hepsini alamam. Çünkü hepsini alırsam benim de bütün elmaslarım biter ve ben bu ve, ve ben bu elmasları bin yapmaya çalışıyorum ve bu bu bin şeyi de sizlerle birlikte yap yapmaya çalışacağım. Ben sadece İblis Gaz var, Zebani Bul yok, Şeytan Emz yok, Şeytan Mortis yok. E bende zaten Mortis yok. Şeytan Fang yok. Bende zaten Fang de yok. Şeytan Willow yok ve Şeytan Otis yok. Bende de Otis yok. Limes Cries hala savaşıyor mu? Evet, bir izle diyeceğim dostlar. Bakalım ne yapıyormuş.
Otomatik değil, bu değil, Samuel değil, iri değil, Neme değil, otomatik değil. Ölmüş galiba. Lines Christ ve kay kaybettiler turu. Evet. Ve ben de çıkış çıkış diyorum arkadaşlar. Yani buradan Limes Christ'i de davet ediyorum. Bakalım gelecek mi? Yoksa gel gelmeyecek mi dostlar? Ve gel gelmiyor. Ve ben de çift hesaplaşmaya tekrar baş, başlıyorum arkadaşlar. Çallarda düşman olup olmadığını anlamak için nişan alarak göremedim yine arkadaşlar. Yine göremedim. Mutlu bastır var. Mutlu bastır. Hemen şöyle bakalım. Hiç hiçbir kişi var mıymış burada? O dostlar. Oh, oh my god dostlar, oh my god. Ve bir kişi daha ah, Allah rahmetine kavuştu. Abo do dostlar. Bir, bir, bir kişi daha gitti. Ve bir kişi daha gitti. Ve bir kişi daha gide, gidemedi dostlar. Ben ben bu çalılıklarda kalacağım. Bu çalılıkları koruy koruyacağım yani. Hadi bakalım ve kazan kazanacağız sanırım. Ee, benim de internetim donup donup duruyor dostlar. Ve kazandık. Kazandık arkadaşlar, yine kazandık. Çok güzel. Ve bitti. E bu videodan <laughs> ya bu kadar da bu kadar da arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yap yapabilirsiniz. Görüşürüz.